Geçerken gördüm boks torbası sanırım sataşıyordu.
Hayır.
İstersen ona haddini bildiririm, ben onu harcarım.
Hayır.
Ona haddini bildireceğim, sonra seninle bir randevuya çıkarız.
Deli misin?
Kendime hakim olamıyorum artık, tutma beni güzelim.
Sen deli misin?
Gel seninle çalışalım, kız ellerinle bana yumruk at. Hissetmem bile bebeğim bu vücut taş gibi. Zehirli yılanlarla yüzerim, Slenderman'i nakavt ederim. Bana yumruk işlemez, kız ellerin çiçek gibi.
Defol git.
Seni seviyorum lan zilli, ne güzel şeysin lan sen. Kız senin baban Nusret mi? Nefissin bir ısırık ver. Seni tuzlamak istiyorum, çünkü bebeğim çok şekersin.
Çok odunsun.
Ama bak bu odun senin.